Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ve gfir lana verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Çok değerli mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allahu Teala şu güzel vaktimizde gönüllerimizi sevgisiyle, dışarımızı şefkatiyle, dünyamızı merhametiyle, ahiretimizi nuruyla ve insanlar arasındaki var olan muhabbetimizi de samimiyetle devam ettirmeyi nasip eylesin inşallah. Kıymetli mümin kardeşlerim, okuduğum ayetler Hadid suresinde idi. Sayfa beş yüz otuz sekiz beş yüz otuz dokuz. Bu ayetler içerisinden bir ayeti anlamaya çalışalım. Allah anlayışımızı güzelleştirsin, anlayışımızı keskin eylesin ve doğru eylesin inşallah. Çünkü insan bazen yanlış anlar. Yanlış anladığında sonra anlar. Ve geçen zaman içerisindeki telafi edilmeyen hatalar olur. Atalarımız bunun için derler. Yanlışın neresinden dönersen kârdasın. Yola çıktı. Artık malum benzinler, dizel hepsi pahalandı. Yani fazla yanlış yola girmeye gerek yok. Ne kadar dönecek de olsa. Artık kilometrenin hesabını yap-, yapar olduk. Bu nedenle insanın canına dokunan bir mali külfet dikkate sevk ediyor insanı. Daha çok dikkatli olmaya çalışıyor. Şimdi mal canın yongası ya. Mala gelen cana da geliyor bir bakımda. Ama bazıları da şöyle diyor. Aman mala gelsin de cana gelmesin. Artık bugün diyoruz ki mala da gelmesin. Evet, mala da gelmesin zarar. Çünkü zarar ismi üzerinde. Büyüdükçe ondan biz etkileniyoruz, ailemiz etkileniyor, çocuklarımız etkileniyor, yaşam standartımız değişiyor.
İşte Allahu Teala cümlemizin içerisinde demin bu duayı katarken, yani insan yanlış düşünebiliyor. Doğru bildiğini daha sonra ya ben doğru yapmıyormuşum, gidişatım yanlışmış, bilgim yanlışmış, ben bu konuda ben eksik biliyormuşum diyebiliyor. Bu olgunluğun bir merdivenidir. Bakın. Yani insanlar merdivenden kimileri çıkar, kimileri de iner. Yani merdivenin böyle bir özelliği var yani. İnsanın da hayatında bazen bakıyorsun ki kardeşimiz böyle tertemiz beş vakit namazında bir kardeşimiz, bunun daha çok merdivenlerden çıkarak Allah katında derecesi artsın beklerken aman Allah'ım bir şey oluyor, namazı terk ediyor, bırakıyor. Ondan sonra günahlara başlıyor. Peki ne deriz o zaman bu arkadaşımız için? Bu merdivenlerden çıkıyor mu, iniyor mu? O zaman bu iniyor o zaman, Allah korusun. Peki indikten sonra tekrar yine çıkmaya başladı. İyi de geçen zaman oldu, zarar. Zarar. Yani insan oğlunun şu dünya hayatında üç beş kuruşun hesabını yapıyor olması aslında bu insanın ahiret hesabında yapıyor olması ile mukayese edersek tamam. Çünkü dünya ne kadar olursa olsun ahiretin yanında bir önemi yok ki. Dünyada kaybetmiş olduğu efendim bir men, efendim meta diyelim şimdi daha doğru olur. İnsanın yararlandığı bir şey onu üzüyor. Pişmanlıklar oluyor geçmişe dönelik olarak. Ah diyor, keşkelerim olsaydı. Keşke o hatayı yapmasaydım. Keşke o yatırım yapmasaydım. Keşke onu almasaydım. Keşke onunla arkadaşlık yapmasaydım. Bakın böyle keşkelerimiz insanlarda birikiyor. Ama bu insanın dilinden çıkan bu sözler acaba kalbinde nasıl yaralar açıyor onda? Sonra duyuyoruz insanların efendim, aa aniden ölmüş. Kalp dayanamıyor. Yani kalbimizin büyüklüğü midemiz kadar değil ki. Avucumuzun içi kadar. Avucumuzun içi kadar olan kalbimize biz neleri böyle yüklüyoruz? Taşıyamıyor. Ne yapsın? Bazı insanlar gizli olarak kaç kez kalp krizi geçirmiş. Sonradan anlaşılıyor. Allah korusun. Onun da bir uzuv olduğunu biliyoruz. Bakın gözlerimiz yaş ilerledikçe artık eskisi gibi görmez oluyor. Ağzımızdaki dişler dökülmeye başlıyor. İnsan yorulmaya başlıyor. İnsan yoruluyor artık. İnsanın beden olarak dışı böyle değişiyorsa içi, yani iç, iç organlarımız ne olacak? Onların da bir çalışma temposu var ve hiç durmuyor. Uyurken gözlerini kapatıyorsun. Ama içindeki organlar tekrar çalışmaya devam ediyor.
Onlar da yoruluyor. Fakat bunun tümünü harekete geçiren işte kalp bir müddet sonra artık tamam diyor ya. Sen beni çok yordun diyor. Sen beni çok yordun diyor. Kardeşimiz bir yerde çalışırken fazla çalışırsa fazla mesai alıyor. Ve biz kalbimizi bazen çok meşgul ettiğimiz için çok çalıştırıyoruz. Ya mide gibi değil ki. Miden fazla yediğin zaman ne yapıyor? Seni istifra ettiriyor sana. Tamam diyor, ben tamam bittim diyor tekrar. Tamam. Doydun diyor. Fazlayı sana çıkarttırıyor bir şekilde. Gözlerin dayanamıyor. Oturduğun yerde böyle gidiyor hemen. Bakın. Oturduğu yerde insan dayanamıyor, göz kapaklarına kapanıyor. Bu gayet doğal bir şey yani. Bu anormal olan bir şey değil. Ama kalp ne yapıyor? Verdiğimiz meşguliyetler, <coughs> düşünceler ve onların çoğunluğu onu Allah korusun artık taşıyamaz hale getiriyor. İnsan kendine acımalı. Ne yapıyor arkadaş? Yürüyor, yürüyor. Bugün diyor bu kadar adım attım diyor. Bugün çok yoruldum. Bak ayaklarını yorduğunu, dizlerini yorduklarını, bacağını yorduğunu biliyor. Yani bu arkadaş bacaklarını acıdığı kadar, efendim yük taşıdığı zaman kollarını acıdığı kadar bu insan kalbine neden acımıyor? Bir insanın kolu kopsa yine hayat devam ediyor, yaşıyor. Ayağı kopsa yaşıyor. İşte ama kalp bu sebeple çok yoruluyor ve bir müddet sonra artık bu tamam diyor, ben seni yarı yolda bırakacağım diyor. Allah korusun. Hani arabanın kaportası düzgün ama motoru gitmiş. Yani motoru fazla yüklemiş oluyor. Yani insan önce kendine acımalı. Kendine acımayan insana diğer insanların acımasının bir faydası da olmuyor. Şimdi ayete ben bir daha dönüyorum değerli müminler. Cenab-ı Allah-u Teala bu okuduğum ayette şöyle buyurdu. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillah ve ma nezele minel hakk ve la yekunu kellezine utul kitabe min qablu fe tâle aleyhimul emedu fe kaset kulubuhum ve kesirun minhum fâsikûn. Cenab-ı Allah-u Teala böyle buyuruyor ayet-i kerimede. Diyor ki ya o iman edenlerin Allah'ın zikrine ve inen hak aşkına kalplerinin huşu ile coşma çağı gelmedi mi? Bakın yani ilginç bir ayet-i kerimedir bu. Hadid suresi ayet on altı. Sayfa beş yüz otuz sekiz.
Allah soruyor. Cenab-ı Mevla'nın sorusu bize bu. Onların diyor kalplerinin diyor şöyle coşkuyla, bakın coşkuyla bir harekete gelme zamanı gelmedi mi? Niye? Çünkü Allah'ın zikrine ve inen hak aşkına bakın. Bir insan kulaklarıyla duyuyor, gözleriyle görüyor. Bakın düşünüyoruz. Değil mi? Düşünüyoruz. Allah-u Teala bize düşünme özelliği vermiş. Yani hiç düşünmeyi düşündünüz mü? Size böyle bir soru sorayım. Hiç düşünmeyi düşündünüz mü? Neyle düşünüyor insan? Böyle efendim, bazen bir yere bakarken bile düşünüyor. Yani düşünce dediğimiz şey elle tutulan bir şey değil. Somut değil yani. Peki nedir bu? Yani göz mü düşünüyor? Yani bu göz, yani düşünme melekesi, düşünme özelliğimiz bizde nasıl cereyan ediyor? Nasıl oluşuyor? Yani ağzına, ağzına oturuyorsun, dişlerinle çiğniyorsun, dilini kullanıyorsun. Bak bunu anladık. Sonra gittiği yer de belli, tamam. Sonraki gittiği yer zaten belli. Anladık da şimdi bu düşünce dediğimiz şey nerede oluşuyor? Ya kafamızda mı? Gönlümüzde mi? Bu nasıl oluşuyor? Bunun da gıdası var mı? E tabii gıdası var. Ya gıdasız bir şey olur mu hiç? Her şeyin bir gıdası var. Bugün gördüğünüz küçücük karıncanın bile bir gıdaya ihtiyacı var. Mikropların bile, bakın onların da bir gıdaya ihtiyacı var. Düşündüğümüz bütün hayvanatın hepsinin bir gıdaya ihtiyacı var. Gözle gördüğümüz ve bildiğimiz bilmediğimiz her şeyin. Bizim de ihtiyacımız var. E o zaman bizim düşüncenin de bir gıdaya ihtiyacı var. Yani onun bir beslenmesi lazım. Neyle beslerse. Çocuk anne karnında dokuz ay kalıyor. E, gıdasını yine alıyordu. Göbekten bir bağ ile anneden alıyordu. Dünyaya geldi. Anne kucağından yine annesinin memesinden yine gıdasını alıyor. Bir müddet sonra artık diğer dünyalık nimetlerden de tattırılmaya başlanıyor ve devam ediyor. Bakın bunun hep devamında o zaman kıymetli mümin kardeşlerim, insanın düşüncenin de bir gıdası olması lazım. Düşünceyi besleyen bir şey olmalı. Bugün batarya dediğimiz işte efendim pilden tutun akülere varıncaya kadar hepsinin bir gerekli olduğuna inanıyoruz ve onlar da bitiyor zamanla. Günde telefonumuzu kaç kere şarj ediyoruz?
Yani bizim işimizi görebilmesi için onun şarja ihtiyacı var. O zaman insanın düşüncesinin şarjı nasıl olmalı? Düşünün diyor Allahu Teala. Efelâ tezekkerûn. Siz düşünmez misiniz diye Allah bize soruyor. Şimdi bu ayet-i kerimede Allahu Teala'nın başka bir sorusunu gördük. Onların diyor, yani hak onlara geldikten sonra, Allah'ın zikrinden sonra onların coşku zamanı daha gelmedi mi diyor Allahu Teala. Bunun bir zamanı yok mu? Ne zaman bu? Kardeşimize soruyoruz. Kardeşim bak sen akıl baliğ çağına geldikten sonra elhamdülillah Müslümanım diyorsan senin de bir sorumlulukların var. Evet. Tamam diyor, biliyorum diyor. Bakın herkes biliyor. Allah'a şükürler olsun. Yani bilme konusunda bir sıkıntımız yok. Herkes neyin ne olduğunu biliyor. Kanunları biliyoruz. Yasakları biliyoruz. Serbest olan alanımızı da biliyoruz. Bilmeyle ilgili bir sıkıntımız yok. Bakarsan bugün cezaevini dolduran birçok kardeşlerimiz için bakın kader kurbanı demiyorum. Bu kelime yanlış bir kelime. Çünkü onlar kendi iradeleriyle yapıyorlar. Öyle kader kurbanı diye kendimizi hemen masum çıkartıp kadere suç atma olmaz. Çünkü Allah akıl verdi, irade verdi. Zaten akıl verilmemiş olan insanın yapmış olduğu suçlardan ötürü de kendisine bir ceza verilmiyor. Ceza hükümlülüğü, yükümlülüğü yok. O zaman o aklını kullandı. Şimdi ne yapıyor mümin kardeşim de? Allah'ın kendisine vermiş olduğu akıl ile yapması gerekenleri yapıyor. Ne yapıyor? Biliyor şimdi. Bakın biliyor. İnandığı bir davası var. Nedir? Tamam elhamdülillah Müslümanım diyor. O zaman demek bir İslam var. Bunun yapması gerekenleri var. Biliyor. İşte bu bilme geciktirmeyi oluşturuyor. Kimileri hemen tamam diyor yapıyor. Kimileri erteliyor. Yarın, sonra, sonra. Memur kardeşim diyor ki bir emekli olayım. Bak diyor ondan sonra nasıl bir insan olacağım diyor. Kardeşim diyor ki efendim Ramazan ayı bir gelsin. Bak nasıl olacağım. İşte bunların tümü şeytanı en çok sevindiren vaatler bunlar. Şeytanı sevindiriyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü Ramazan ayı gelinceye kadar ölüme tatil yok ki. Kimin ne zaman ne olacağı belli değil. Beni bu sabah kaç kişi aradı? Halil Hoca kaza yapmış diye beni arıyorlar. Ya yok kardeşim ben kaza yapmadım ama öyle dediler. Ya ben değilim. Ya kendime şüphe etmeye başladım. Acaba dedim kaza ettim de benim mi haberim yok? Ya başka bir Halil Hoca arkadaşım kaza yapmış. Beni arıyorlar. Allah razı olsun, sağ olsunlar. Ama olabilir de her an her şey olur insan hayatında. Şimdi insan ne yapıyor? Erteleme yapıyor hep. Yarın, yarın. Ve bu çok masum geliyor. Bakın biliyor şimdi bu arkadaş. Yapması gerekenleri biliyor.
Bu namaz diyor benim üzerime farz. Ben kılmazsam benim namazımı ancak ölürsem başkaları cenaze namazı olarak kılar. Bak bunu da biliyor. Hani olsaydı öyle sevdiğimiz kardeşlerimiz var, işleri çok yoğun. Tamam kardeşim benim boş vaktim var, ben senin yerine kılıvereyim deyivereceğim ama başkasının adına namaz kılınmıyor. Herkes kendisi yapması gerekiyor. Ne oluyor burada? Bu insan var olan aklını tam kullanmadığı için erteleme yapıyor. Hep yarınlara. Ama Allah bu okuduğum ayette ne buyurdu? Bunun vakti gelmedi mi diyor Allahu Teala. Bakın gelmedi mi? Peki bunun vakti ne zaman? Her an. Yapması gereken insanın hemen yapması gereken. Bunun için demiş atalarımız, bugünün işini yarına bırakma sözü çok şahane bir söz. Çok güzel bir söz. Ya bugün yapacaksan, çünkü yarın yine bunu sen yapacaksın. Ama yarın da zaten yapman gereken işleri var. O zaman ne oluyor? Külfet artıyor. Yük artıyor. İnsan taşıdığı şey mesafesi arttıkça o sanki kilosu da artıyor gibi oluyor. Sonra ne yapıyoruz? Hep yarın, hep yarın diyoruz. Hep yarın. Yarınlar oluyor ama o zaman da bizim acaba sağlığımız yerinde olacak mı? İmkanımız olacak mı? Bilmiyoruz. Yani bunlar kıymetli mümin kardeşlerim. Yani bizim kendi kendimizi aldatmasından başka bir şey değil. Her şey zamanında olmalı. Her şey yerinde olmalı. Her şey yerli yerinde olmalı. İşte o zaman bunun tadı bambaşka. Yemek bile biraz gecikince soğuyor. Çay geldi önüne, çayı çok seviyorsun. İçemezsen soğuyor, tadı kaçıyor. İşte biz bazen böyle hayatında tadını kaçırıyoruz. Zamanda yapmadığımız için. Eğitim hayatımız, birçok arkadaşımız ya keşke ben şu okulu okusaydım ya da şu tahsili yapsaydım. Bakın böyle böyle pişmanlıklarımız yok mu? Evlatlarımız için, çocuklarımız için pişmanlıklarımız yok mu? Elbette ki var. Ama bizim pişmanlıklarımız genelde ne var biliyor musunuz böyle? İşte falanca yerde bir arsa vardı. Ya tüh be, onu bir alsaydım şu anda tam köşe oturuyordum. Bak. Ya falanca zamanda şu diyor yatırımı altına çevirseydim şu anda bu kadar kazanacaktım. Bak. Yani böyle bizim düşüncelerimiz sürekli maddi olarak pişmanlıklarımız var ve ahlarımız var, vahlarımız var. E yok, geri yok. Geri dönüşü yok. Oldu oldu. Ne yapacağız? Ama Allah Celle Celaluhu iman ettiğimiz kitabımız Kur'an'da işte okuduğum ayeti kerimede ve Hadid suresi on altı diye söyledim. Buyurun. Burada haber veriyor. Ve diyor ki Cenab-ı Allah-u Teala, on diyor ki Bundan öncedir kendilerine, bakın kendilerine kitap verilmiş, sonra üzerlerinden uzun zaman geçip de kalpleri katılaşmış ve çoğu yoldan çıkmış kimseler gibi olmasınlar. Rabbimin uyarısı bu. Yani diyor ki ey mümin kulum, Allah sesleniyor bana. Sen diyor yapman gerekenleri sen hep yarın yarın diyorsun ya, erteleme. Bugün yapman gerekeni sen bugün yap. Çünkü senden evvel de öyle insanlar oldu ki bu insanlara Allah'ın kitapları geldi. Tabii iman ettiğimiz Tevrat, Zebur, İncil ve onlar da Allah-u Teala'nın göndermiş olduğu insanlar kitaplarıdır. Biz onlara da iman ediyoruz. O insanlar ne yaptılar? İnen o Rabbimizin buyrukları, yapılması gerekenleri onlar ertelemelerinden dolayı onlar yapmadıkları için kalpleri katılaştı. Bakın bir kalp katılaşma sözünü biz ayet-i kerimede öğrenmiş oluyoruz. Kalp katılaşınca ne oluyor? Merhamet azalıyor. Dünyaya ait olan keskin bakışlar daha böyle geniş oluyor. Ama ebedi olan, ahirete olan bakışlar böyle kışın buğulanmış camdan önünü göremediğin gibi ya da arabanda sis oluşmuş dışarıdan gelen bir şey, silgeç çalışmıyor, önünü göremediğin gibi ahirete ait olan bakışlar bulanık. İstediğin kadar sen bulanık tut onu. Çünkü insanın her geçen günü insanı eceline doğru götürüyor. Geri doğru dönüş yok. Yani kimse daha her ne kadar estetik yaptırsa da gençleşmiş gibi olsa da gençleşmiyor ki. Ecel dediğimiz şey bizi bekleyen, ertelenmiyor ki. Yaşamadığımız günler bizim ömrümüzün sonuna eklenmiyor ki. Gidecek olduğumuz bir sona doğru bizi bekleyen ne var? Onu da aslında biliyoruz. İşte bildiğimiz için kıymetli müminler, demin sözün arasında onu söylemeye çalışıyorum. Özellikle üzerine duruyorum. Yani bilginin eyleme dönüşmemesi kişiyi değersizleştiriyor. Nerede? Allah katında değersizleştiriyor. Allah katında. Bakın Musa Peygamber Efendimizin bir sözü var. Diyor ki Allah'ım diyor. Allah'ım senin katında en aziz olan kişi kimdir? Böyle bir soru soruyor İsa, şey, Musa Peygamberimiz. Senin katında en aziz olan kişi kimdir? Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cevap veriyor. Diyor ki benim katımda en aziz olan kişi intikam alma imkanı varken benim için af edendir diyor.
E bugün kıymetli müminler ne yapıyoruz? Hiçbir şey unutmuyoruz. Tamam mı? Bunun bir gün bana işi düşer diyoruz bakın. Bu ne demek aslında? Bana işi düşsün de ben ona gösteririm demek. E o zaman biz Allah katında aziz olamayız ki. İnsanlar katında azizlik dediğimiz şey bugün makamı, mevkisi, parası, pulu, arabasının modeli, efendim maddi imkanları varsa tamam, bu insanlar nazarında böyle. Ama geçici, kalıcı değil ki. Tabutun içine girdikten sonra dışarıdakilerin var mı faydası? Yok. Yok ki. Yani hepimizin ortak olan bir adalette halimiz var. O da nedir? Toprağa giriş. Bu kadar yani. Belki dünyadayken oturduğun her ay ayrı bir evde oturabilirsin. Her ay başka bir arabaya binebilirsin Ahmet kardeşim. Sonra, sonra o dört kolluya biniyorsun. O da herkese nasip olmuyor. Evet. O da herkese nasip değil. Ama Allah katında aziz olmanın yollarından bir tanesi Peygamber Efendimiz bize böyle anlatıyor işte, buyurun. Bugün şu zamanda affetme dediğimiz bizim böyle bir yüksek erdem fırsatı var. Ama Allah için olacak. Yani ne dedi? Tam intikam alma imkanı varken Allah için affetmek. Aman ya Rabbi. Bu Allah katında çok kıymetliymiş. Bu ne olur? Eşine olur, evladına olur. Annen baban sana haksızlık yapmış. Efendim öbür kardeşine daha çok vermiş. Seni mahrum bırakmış. Ya o onun imtihanıdır. O Allah'a kendi hesabını verecek. Ama her insan kendine yakışanı yapar. O zaman ondan bir farkımız kalmaz ki. Böyle durumlarda hemen kazanılan bir imtihan gibi düşünmeli insan. Tamam işte. Tam bu soru. Ben Allah katında aziz olma imtihanım şimdi. Ne yapacaksın? Kardeşim seni Allah için affediyorum. Aman ya Rabbi ne kadar büyük bir şey. Ama nefse çok zor. Nefse çok zor. Ya bugün bakar mısınız? Nice kavgalar, hatta ve hatta kavganın ardından gelen cinayetler küçük bir tartışmanın ardından geliyor. Bugün boşanmalar, evet, bazen bir cevizin kabuğunu doldurmayacak meselelerin büyütülmesi, iki aile tarafından da anlayışsızlık ve ben egosunun tavan yapması, tavandan dolayı ah keşke tavan olsa. Tavan yapıyoruz böyle. Öfke anında, ama burada yine en çok yine kim seviniyor? Şeytan seviniyor. Niye? Çünkü şeytanın şöyle bir itirafı var kıymetli müminler. Ben diyor, bakın şeytanın sözü, Peygamber Efendimiz'e haber vermiş, buyurun. Çünkü her peygambere şeytanların başı gidip peygamber ona soracak, benim ümmetime karşı senin hilelerin nedir diye ve şeytan da cevabı verecek. Böyle bir ilahi hüküm var Allahu Teala'nın. Çünkü şeytan o da bir mahluktur yani.
Peygamber Efendimiz sorduğu zaman sen ne yaparsın benim ümmetime, ne gibi senin hilelerin var, ne gibi zararlar veriyorsun? Bakın yani şeytanın söylediği cevap bu. Diyor ki nasıl diyor damarlarda kan dolaşıyor, damarlarda kan dolaşıyor. Ben de diyor öfkelenen insanın kalbinde dolaşırım. Evet. Ve ilk yaptığı şey de hemen onun diline hücum, dilini açmak. İşte diline hakim olanlar, yani susma becerisini sağlayabilen insanlar başta önce bir bir sıfır şeytana karşı galip oluyor. Susabilmek. Çünkü öfkeden sonra susan insan tamam, birinci aşamaya geçti. Bir şey yapamıyor. Çünkü o anda kişinin hatta kızdığında sesini dahi yükseltiyor. Çünkü zannediyor ki o. Ve gerçekten öyledir. Böyle halim selim insanlar bile kızdığı zaman ses tonu yükseliyor. Karşındaki kişinin kendisini duymadığını zannediyor. Ondan sesi yükseltiyor. Sonra dilinden çıkana artık hakim olamıyor. O sözler karşındaki kişinin kulağından gönlüne gidiyor. O da onları unutmuyor. Eğer o da efendim olgun bir insan değilse o da ona cevap veriyor. Al sana bir kavga. Buyurun. Sonra ne var? Küslük meydana geliyor. Kimler küser? Gönlü hassas olan insanlar küser. Karşıdaki kişiyi kırmamak için kendini kırıyor. Zarar yine var. Kar yok ki bu işte. Kazanan yok. Kazanan yok. Ama burada insan Resulullah'ın öğretmiş olduğu o reçeteyi uygulamış olsa, kardeşim önce bir sus. Sus kardeşim ya. Bulunduğun yeri terk et, bir git oradan. Orayı bir terk et, oradan bir ayrıl. Hala geçmiyor mu öfken? Peygamberimiz yine yol göstermiş ya. Kalk diyor, abdest al diyor. Yine mi geçmedi? İki rekat namaz kıl diyor. Gerçekten lütfen deneyin. O ne oldu ya, evde bir sıkıntı oldu eşinize karşı. Ya bir, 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 bir susun bakalım, bir susun. Öbür odaya gidin bakalım. Gerçekten kazanan siz oluyorsunuz. Bu hayatın her diliminde aynı şekilde. Trafikte, bugün trafikte ne kavgalar oluşuyor. Yani tahammülsüz bir hale geldik. İnsanlar böyle sanki pimi çekilmiş bomba gibi hemen hazır. Kimileri biriktirmiş, biriktirmiş, biriktirmiş patlayacağı yer arıyor. Amir memuruna, efendim, öğretmen öğrencisine, esnaf komşusuna.
Hiç mi olamadı işte trafikte bir trafik ihlal yapan öbür kişiye. Sonuç, toplumsal olarak bir buhrana doğru gidiyoruz. Oysa biz huzur toplumu olmak zorundayız. Çünkü Allahu Teala barış içinde olun diyor. İnsan kendisiyle barışık değil ki. Yunus'un demiş olduğu bir ben vardır benden içeri dedi. İnsan kendisiyle barışık değil ki. Bunu başaramayan insan diğer arkadaşıyla, komşusuyla, mesai arkadaşıyla nasıl barışık yaşasın? Ama Allahu Teala bize istemiş olduğu şey bu. Huzur insanı olmak. Cenab-ı Allahu Teala Celle Celaluhu sözümün ilk başında dua ile başlamıştım. Günümüzün cuma olarak içimize Rabbim sevgisiyle, dışımızı şefkatiyle doldursun diye. Yani bulunduğumuz her bir yerde yaşayan bir Müslüman, örnek bir Müslüman olmayı Allahu Teala hepimize ve hepinize nasip eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.